Merhaba değerli Can Yaman ve Demet Özdemir hayranları. Hepinizi kanalımda hoş gördüm. Bugün sizin için Can Yaman ve Demet Özdemir'den yeni bir görüntü paylaşacağım. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran iki harika isim Can Yaman ve Demet Özdemir'in samimi fotoğrafları beğeni üstüne beğeni almaya devam ediyor. Can Yaman ve Demet Özdemir'in bebekli paylaşımları sosyal medyada gündem oldu. Gerçekten ikili arasında ilişki mi var, aşk mı yaşıyorlar? Bu soru herkesin akıllarına durgunluk verdi. İki muhteşem isimden gelen her yeni paylaşım ve yeni bildirim için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.